Şimdiye kadar aruz ölçüsüyle alakalı birçok noktaya değindik. Alıştırmalar çözdük ve olayın teorisine dair bir takım bilgiler verdik. Daha fazla alıştırma yapmanın yanı sıra aruzla alakalı bir takım özellikleri bilmek bizim işimizi kolaylaştırır. Benim sizlere anlatmış olduğum meseleler daha çok kağıt üzerinde aruz ölçüsü bulmaya yönelik pratiklerden ibaretti. Bir metne bakıldığında yeterince aruz ölçüsüyle ve ritimle iç içe bulunulduğunda bunlara gerek dahi kalmıyor. Yani bir şiire bakıldığı zaman onun ahenginden hareketle zaten vezni kolaylıkla tespit edilebiliyor.
Evet, müstef'ilün, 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 müstef'ilün vezniyle bir alıştırma yapacağız. Bu vezin 4 simetrik öğeden oluşuyor. Dolayısıyla belli başlı bir ahengi var. Yani okurken bu ahenk kendisini hissettiriyor. Vezin zaten kendisini gösteriyor. Ancak biz daha iyi öğrenebilmek adına alıştırma yaptığımız için satıh üzerinde de gösteriyoruz. Amacımız ne? Amacımız aruz vezinlerinin ahenklerine doğal olarak hakim olduktan sonra bunları kulaktan duyduğumuz anda tespit edebilmek. O raddeye varabilmemiz için tabii ki kağıt üzerinde de yazıp göstermemiz icap ediyor. Yani bir satıh üzerinde vezin bulurken öncelikle günümüz Türkçesiyle nasıl heceliyorsak o beyti o şekilde altlı üstlü mısralar denk gelecek şekilde yazarız. Müstef'ilün, bakınız bulabilmenin kolay bir yolu 4x4 16 heceden oluşuyor. Saydığımız takdirde medli hecede bulunmadığına göre bu 4x4'lük bir vezin olabilir. Veyahut farklı kombinasyonlara sahip 16 heceden oluşan bir vezin olabilir. Yani hece sayısı bizi ilgilendiriyor, bağlıyor. Dolayısıyla okurken kendisini hissettirdi vezin zaten. Hattım hesabım bil dedin, gavgalara saldın beni. Zülfüm hayalin kıl dedin, sevdalara saldın beni. Bakın sevdalara saldın beni derken burada son hecelerde imale yapılması gerektiği anlaşılıyor sevdalara derken. Bundan sonraki beyitlerde de hep aynı yerde imale yapıldığını göreceksiniz. İmale burada vezni sakatlayan bir unsur değil. Bilakis vezne ahenk katan bir unsur olarak kullanılmış. Gavgalara saldın beni demeye çalışıyor. Şiir bu arada Baki'nin çok da güzel, hoş bir üsluba sahip. İstanbul Türkçesinin o dönemde kullanılan kelimeleriyle yazılmış ve Farsça tamlamaların bulunmadığı dikkatimizi çekiyor.
Vezni de çok güzel bir şekilde o tef'ilelerin içine yerleştirmeyi başarmış Baki. Bir diğer hatırlatma. Bakınız burada mısra içi kafiye var. Zaten 4x4'lük simetrik vezinlerde genellikle musammat tarzı kabul edilir. Musammat divan şiirinde iki kavramı karşılar. Bir, bentlerle yazılan nazım şekilleridir. Örneğin bir tercih bent bir musammattır. Bir muhammes bir musammattır. Veya mısra içi kafiye taşıyan genelde gazel ve kasidelerdir. Burada da aynı usul ve üslup var. 4x4'lük simetrik bir vezinde ortadan ikiye bölünebilen mısralar. Yani istenildiği takdirde bu şiir bir dörtlük olarak da, daha doğrusu bu beyit bir dörtlük olarak da yazılabilir. Vezne geçelim. Şimdi <clears throat> müstefilün 4 heceden üçüncüsünün açık olduğu bir vezindir. Dolayısıyla burada müs, tef, i, lün doğrudan çıktı. Altlı üstlü kıyasladığımız zaman da herhangi bir problem görmüyoruz. 16 heceden oluşuyorsa muhtemelen devamı da aynı surette gelecektir. Müs, altlı üstlü, tef, i, lün herhangi bir sorun görünmüyor. İkinci müstefilün de çıktı. Üçüncüsüne bakıyoruz. Müs, tef, i, lün hecesinde altlı üstlü mısralarda ve diğer beyitlerin sonlarında da bir imaleye başvurulduğu görülüyor. Sonda ise saldın beni, saldın beni, müstef, i, lün son hecelerin her zaman bir kapalı hece olarak işlem gördüğünü hatırlatmak gereği hissediyorum bu noktada. Ve müstefilün, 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 müstefilün. Bakınız burada ısrarla müstefilün diyorum. Müstefilün derseniz başka bir vezin ortaya çıkar ki onun karşılığı da müfteilün şeklinde vardır. Yani ortadaki iki heceyi açmayacaksınız. Müs, tef, kapalı, i, lün suretinde vezinlerin isimlerini doğru bilemedikten sonra kalıbı da doğru gösterebilmenin bir anlamı olmaz, imkanı olmaz daha doğrusu. Diğer beyte geçelim. Aruz veznini bir satıh üzerinde bulurken medli hecelerin öncelikli olarak tespit edilmesi önem arz eder. Burada da ab ve ba'd heceleri görüldüğü üzere kendisinden sonra bir ünlü yok, açılmıyorlar, ulama yapılmıyor ve bir uzun ünlüyle bir ünsüz barındırıyor sonunda. Dolayısıyla bunların aşağıki mısralarda bir kapalı bir açık heceye denk gelmesi icap ediyor. Eğer bunu doğru bir surette göstermezsek medli heceyi, veznin kalan kısmı kayacağı için, yani oradaki iki hece yerine tek hece alacağımız için kalan kısmında vezni doğru bulabilmemiz pek mümkün görünmez.
Dolayısıyla eğer kağıt üzerinde bir satıh yüzeyinde vezin bulunuyorsa medli hecelerin öncelikli tespiti önem arz eder. Eğer bu yapılmazsa dediğimiz gibi mısralar kayacağı için doğru bir vezin tespit etmek zor. Bir de baktığımız zaman aruz veznini bulabilmek adına çeşitli işlemlerin, hatta bazı kusurların işlendiği gözden kaçmaz. Bakınız hemen başlarken geh ab veş şeklinde yukarıdaki ab'ın aşağıdaki nu'nı hecesine denk gelmesi gerekiyor. Bir kapalı bir açık. Bunun tersi de olmaz. Yani bir açık bir kapalı değildir. Bir kapalı bir açık hecedir. Dolayısıyla meddi göstermediğimiz takdirde müstefilünü bulamayız. Daha sonra üst mısra kayacağı için doğru bulmamızın olasılığı da düşer. Bir diğer hatırlatma geh ab şeklinde söylediğimiz için burada ilk hecenin kapalı olması icap ediyor. Çünkü müs hecesine karşılık geliyor. Dolayısıyla orada bir ulama yapıp ardından imale yapmaktansa geh hecesini hiç açmayarak, yani sekt yaparak durumu kurtarmamız icap ediyor. Sekt bir aruz kusurudur. Ulama bir aruz kusuru değildir. Ulama dilin doğasında olması gereken olan ve aruzda da gösterilmesi gereken bir husus. Ama sekt, yani imale, pardon, ulama yapılması gereken yerde ulama yapılmaması bir kusurdur. Burada da heceyi hiç açmayarak bir kapalı hece elde etmemiz gerekiyor. Müstefilün çıktı. İkinci müs, tef, i, lün. Evet, giryan edip, gerdan edip şeklinde yazarken zaten ulamaları gösterdik. Aslında ulamayı göstermeye dahi gerek yoktur. Ulanıyorsa hece yan yana yazmakta bir mahsur yoktur. Nasıl heceliyorsak aruzda o şekilde göstermemiz icap ediyor. Eğer bunun aksi yönünde bir şey varsa, yani hecenin ulanmaması gerekiyorsa bunu özellikle vurgulamamız daha doğru bir yöntem olur. Üçüncü müstefilün, müs, tef'ilün. Ba'd hecesi bir kapalı bir açık heceye denk geliyor ve buna göre de gösterilmesi icap ediyor. Yoksa vezni doğru bulmamız mümkün değil. Daha sonra yukarıda veş hecesine aşağıda ra hecesi denk geliyor. Burada da bir imale yapmamız gerekiyor ki her mısrada aynı yerde imale yaptığımızı söylemiştik. Daha sonra ise puyan edip ve saldın beni, görüldüğü gibi puyan edip şeklinde hecelediğimiz için bir ulamaya vücut vermemiz gerekiyor. Son hecelerde her zaman bir kapalı hece. Müstefilün, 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 müstefilün. Geh abu veş giryan edip, geh badı veş puyan edip, Mecnun-ı sergerdan edip, sahralara saldın beni.